Şimdi biz ne yaşadık? Beş buçuk dakikadır bekliyorum burada. bir saat kırk beş dakika. Çok da ayağımın altında dolaşmayın diyorsunuz yani.
Yok, öyle demiyorum aslında.
Hiçbir şey kaydolmamış.
Bir saniye.
Mürüvvet Hanım'ın anlattığı her şey
Yine şarj problemi yaşıyorum.
bende bir sır artık.
Öyle demiyorum.
Bugün her şeyi yaşayabiliriz Mürüvvet Hanım.
Hayır, öyle bir şey söylemiyorum ben.
Şaşırmam artık.
Çok da devlet sırrı değil, öyle konuşmayalım. Şarkıcı olmayı çok isterim.
Ya.
Sertab Erener olmayı çok istiyorum.
Kimse şarkı söylemesin, sadece Sertab Erener söylesin.
<chuckles> Herkes resim yapmasın, bir tek Bedri Baykam yapsın gibi bir şey benim.
altı yüz bin de bu arada ben sizden duydum.
A, sürekli.
Tamam, azaltacağız.
altı yüz bin kişinin aynı anda yazı yazması.
Dünya çapında altı yüz bin.
Bekle altı yüz bin.
Konuşalım medium. <laughs>
Yani ama altı yüz bin kişi aynı anda yazıyor.
Bunu yüz bine düşürebiliyor muyum?
Rakam o kadar yüksek ki.
<chuckles> Medium'daki arkadaşlara sesleniyoruz. Lütfen hesaplarınızı kapatın sessizce <chuckles> ortadan kay-